Gebelerime ilk önerdiğim şeylerden bir tanesi boyama edinmek oluyor. Neden mi? Çünkü doğum süreci bizim duygusal beynimizin işi. Yani o düşünen, sorgulayan beynimin işi değil. O yüzden duygusal beynimi aktifleştirmek için stresimi azaltmak, sakinleştirmek, içimdeki aslında doğurmayı bilen beni harekete geçirmek için boyama yapabiliriz. Bu süreçte kullanabileceğimiz kitaplardan bir tanesi sevgili Fulya Batuhan ebemizin hazırlamış olduğu Gebelikte Mandala kitabı. Bu kitapta gebelik, emzirme temalarıyla boyamalar yer almakta. Burada da birkaç örnek size göstereyim. Bunu her gün en azından birkaç günde bir boyamak bizi biraz daha stresten uzaklaştıracağını farkına varacaksınız siz de. Bunun dışında da şimdi gebelik sürecinde boyama yapıyor olmak yerine boyamaktan hoşlanmıyorsam bunun yerine farklı bir aktivite ekleyebilirim. El işi örmek gibi. Ya da illa bir kitap boyamak olmayabilir. Bu boncuklarla yapılan anahtarlar gibi bir el işine, bir sanata ilgimiz artarsa güzel olur. Daha önceden hiç yapmadıysak da bu ilk olabilir.